Ferrino R53 Mini, hafifliği ve hızıyla çay toplamayı kolaylaştırın. Değerli üreticiler, çay toplarken sizi yormayacak, hafif ve güçlü bir makine mi arıyorsunuz? İşte karşınızda Ferrino R53 Mini. Piyasadaki en hafif çay toplama makinelerinden biri olan Ferrino R53 Mini, sadece 995 gram ağırlığında. Ergonomik yapısı sayesinde elinizde dengeli durur, uzun süre çalışsanız bile sizi yormaz. Ancak hafif olması sizi yanıltmasın. 5500 RPM bıçak hızı ve 30 cm uzunluğundaki keskin bıçakları sayesinde çay toplama işinizi hızlandırır, zamandan tasarruf etmenizi sağlar. Ferrino R53 Mini, yenilikçi şanzıman sistemiyle daha uzun ömürlü olacak şekilde tasarlandı. Alt taraftan yağlandığında, dişlilerin her yerine yağ ulaşır ve makineniz uzun yıllar sorunsuz çalışır. Güvenlik de unutulmadı. Tetikli sistem, kontrol dışı çalışmaları engeller ve size iki farklı kullanım seçeneği sunar. İsterseniz tetik sistemini sabitleyerek sürekli çalıştırabilir, isterseniz bas bırak moduyla kullanabilirsiniz. Ayrıca, %100 bakır güç kablosu sayesinde dayanıklı ve uzun ömürlü bir performans sunar. 24 ve 2 amper hızlı şarj adaptörüyle kesintisiz 10 saat çalışma imkanı sağlar. Hafifliğiyle sizi yormayan, hızıyla işinizi hızlandıran Ferrino R53 Mini, çay toplama deneyiminizi en üst seviyeye çıkaracak. Ferrino R53 Mini ile çay toplamak artık çok daha kolay. Ferrino çay toplama makinelerini Rize Merkez Sahil Camii yanında bulunan Umut Tarım'dan temin edebilirsiniz. Yetkili satış ve servis noktası, Umut Tarım Rize Merkez, Sahil Camii yanı. Profesyonel çay toplama makineleri için güvenilir satış ve servis hizmet.